Geleneksel elli altıncı Keles Kocayayla Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Kocaman alkışlar bu defa kendiniz için gelsin bakalım. Kına alayımız geldi. Ateşimiz protokol eşliğiyle yakıldı. Hayırlı olsun. Yarın sabah kaldığımız yerden devam edecek. Bu akşam da birbirinden mahalli ve yöresel sanatçılarımız biz, bizlerle. Beraberinde şöyle hemen sağ tarafta görüyoruz. Mehtap Hanım, hazır mısınız? T R T Bakır sanatçımız Mehtap Takmaklı ve ekibine de bir alkış alalım. Onları birazcık bekleteceğim. Mükemmel görünüyorsunuz. Değil mi? Kınalar yakılacak, güzel oynayacağız, takılar takılacak. Evet. O halde efendim sözü fazla uzatmadan şölenimizin ev sahibi ve mimarı Keles Belediye Başkanı Sayın Ali Doğru'yu alkışlarınızla açılış konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Alkışlar susmasın, olur mu? Alkışlar dinmesin, olur mu? Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Sayın Kaymakamım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, çok değerli milletvekillerim Vildan Yılmaz Gürel ve Faruk Ambarcıoğlu, çok değerli AK Parti İl Başkan Vekilim, İlçe Başkanım, İl Jandarma Komutan Yardımcım, İlçe Jandarma Komutanım, daire amirlerimiz, siyasi partilerimizin çok değerli başkan ve yöneticileri, Dağder Başkanım, Genel Başkanım, çok değerli katılımlarıyla iki gün boyunca şenliğimize, şölenimize renk katacak olan dernek başkanlarımız, köy dernek başkanlarımız, muhtarlarımız, çalışma arkadaşlarım, belediye meclis üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirler ve sevgili Kelesliler, kıymetli hemşehrilerim, hepinizi bu güzel gecede saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. elli altıncı Keles Kocayayla Şöleni'ne hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Keles Belediye'miz tarafından organize ettiğimiz elli altıncı Keles Kocayayla Kültür Şöleni nedeniyle aramızda bulunan çok değerli misafirlerime katılımlarınızdan dolayı özellikle hoş geldiniz diyorum dışarıdan gelen misafirlerimize ve hepinize saygılarımı sunarken Osmanlı'nın kuruluşuna şahitlik etmiş Kocayayla'mızda Atalarımızın yarım asırdan beri devam ettirdiği örf ve adetlerimizi, kültürümüzün geleneksel değerlerimizi yaşatmak, gelecek nesillere de aktarabilmek amacıyla her yıl düzenlediğimiz, her yıl düzenlediğimiz etkinliğimizin, şölenimizin bugün altı elli altıncısını gerçekleştirmiş oluyoruz. Tarih kokan bu mecrada sizlere iki gün boyunca yöre insanımızın temsili kına eğlencesini, düğünlerini, gelin alaylarını, geleneksel halk oyunlarını birbirinden kıymetli yerel sanatçılarımızın seslendireceği yöre türküleri eşliğinde kadim kültürümüzü sizlere bir kez daha doyasıya yaşatmış olacağız. Bununla birlikte yöresel yemeklerimizin, el sanatlarımızın ve geleneksel oyunlarımızın günümüzde yaşatılmasında büyük öneme sahip olan köy derneklerimiz alanda, sahada kültür elçilerimiz olarak faaliyet göstermiş olacak. Ben özellikle bu programa katılan yöresel sanatçılarımıza, folklor ekiplerimize, Tavşanlı'dan gelen folklor ekibimize, İnegöl'den gelen Mehter Derneğimize ve tek tek saymak isterim aslında tüm köy derneklerimize çok teşekkür ediyorum. Sözlerime son verirken iki gün boyunca devam edecek olan etkinliğimizin kazasız belasız bir şekilde devam etmesini istirham ediyorum, diliyorum. Tabii özellikle bugün şunu da ifade etmek isterim. Sayın Kaymakamımız aramızda. Kendileri üç gün önce göreve başladılar. Biz Sayın Kaymakamım sizi elli altıncı Keles Şöleni ile karşılamış olduk. Kelesimize, güzel ilçemize hoş geldiniz, hayırlı olsun diyorum. Bütün etkinliklerimizde, ben Milli Eğitim Müdürüyken de İnegöl'de görev yaptığım dönemde de bütün kültür etkinliklerimizde bizi hiç yalnız bırakmadı. Sayın yirmi ikinci dönem Bursa Milletvekilimiz Faruk Ambarcıoğlu. Sayın Vekilim, iyi ki varsınız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Vekilime bir alkış alalım. Aynı şekilde birlikte çalıştık. yirmi yedinci dönem Bursa Milletvekili Sayın Vildan Yılmaz Gürel Hanımefendi de aramızda. Sayın Vekilim hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Değerli hemşehrilerim, biz yaklaşık bir buçuk aydır bu yaylada farklı derneklerin etkinliklerine ev sahipliği yapıyoruz. Bizi tüm etkinliklerde yalnız bırakmayan, bu yaylanın güvenliğini sağlamaya çalışan İl Jandarma Komutan Yardımcımız Hakan Albayım sağ olsun, teşekkür ediyorum. Büyük bir alkış istiyorum kendisinden. Her hafta sonu bizlerle beraber aynı alkışı ben İlçe Jandarma Komutanımız Mehmet Başçavuş'uma da istiyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Değerli dostlar, Dağder Genel Başkanımız aramızda. Bakın bu sene ilk defa hemen benim sağ tarafımda gördüğünüz alanda dernekler yerleşkesi kurduk. Derdimiz şu: çocuklarımıza, geleceğimize, köyümüzü, atamızı, toprağımızı tanıtalım. Çocuklarımız, evlatlarımız topraklarından kopmasın istiyoruz. Ben katkı sunan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu programın hazırlanmasında özellikle belediye personeli arkadaşlarıma bir alkış istiyorum. Üç gündür gece gündüz bu sahada çalışıyorlar. Hepsine ben çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla başkanımızı uğurluyoruz yerine. Evet, bir alkış denemesi yapmak istiyorum. Bu kadar alkış olmaz. Öyle değil mi? Hadi bir deneme yapalım bakalım. Yine en güzel alkışlar sizler için gelsin. Tamam. İstediğimiz bu. Az önce Ali Başkanım dedi. Evet. Bursa'mız kadim bir şehir. Bizler de kadim şehrin, evet, Keles olarak bu güzel ilçenin bireyleriyiz. Ee, her zaman yöresine sahip çıkan, örf adet deyince kültür etkinliğinden asker eğlencemize kadar, düğünümüze, cemiyetimize kadar bizi yalnız bırakmayan dağ yöresinin bir ismi var. yirmi ikinci dönem milletvekilimiz Sayın Faruk Ambarcıoğlu'na alkışlarınızla efendim ben mikrofona davet etmek istiyorum. Evet, hem siyasi bilimlerde hem de şiir alanında, edebi olarak da, edebiyat olarak da hakikaten sizlere örnek alıyorum. Değerli vekilim, hoş geldiniz bir kez daha. Buyurun.
Değerli milletvekili arkadaşım, değerli kaymakamım, çok değerli savcımız, güvenliğimizin teminatı yirmi dört saat gözlerimizi çok rahat uyumamızı sağlayan değerli komutanlarımız, AK Parti İl Başkan Yardımcımız, değerli mehtaran, onları göremedik. Saygıdeğer hemşehrilerim, derneklerimizin çok değerli başkanları, hepinizi bu elli altıncı Keles Kocayayla Şöleni'nde sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sayın Kaymakamımız daha yeni gelmiş, bizim Anadolu'nun tabiriyle çiçeği burnunda. Ama bundan birkaç ay önce de seçimlerde Keles'imizin hammallığını yüklenecek olan çok sevgili kardeşim Ali Doğru, o da bir nevi çiçeği burnunda başkanımız.
Böyle iki tane çok değerli ilçemize hizmet edecek olan, yeni heyecanlarıyla Kelesimize çok büyük emekler vereceklerini ümit ettiğimiz ve başarılar dilediğimiz, temennilerimizin en güzellerini gönderdiğimiz bu arkadaşlarımıza ben yürekten tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Biraz önce Ali Başkanım çok güzel bir ifadede bulundu. Buraları hemen şu arkamızda gördüğümüz yaylak, Osman Gazi'nin ata bindiği, ok attığı, cirit kullandığı yaylaktır. Dolayısıyla gençlerimiz, çocuklarımız bu ruhu iyi anlamalılar. Biz bu ruhu onlara vermemiz lazım. Anneler, babalar olarak çocuklarımızın midesine giden proteini düşündüğümüz gibi peyniri, zeytini, eti düşündüğümüz kadar çocuklarımızın ruhuna, çocuklarımızın kalbine gidecek olan gıdaları da düşünmemiz lazım. O yüzden böyle kültür etkinlikleri, köylerimizde gerçekleşen köy hayırları çok çok önemlidir. Bu konuda derneklerimiz ve muhtarlarımız ellerinden geleni yapıyorlar ama bizler de vatandaşlar olarak onlara bu konuda her türlü desteği vermemiz lazım. Kültürümüzü kaybedersek başka ülkelerin kültürlerinin emperyalist fikirleri altında ezilen bir nesil gelir karşımıza ki en çok da o bizi yaralar. Dolayısıyla çocuklarımızın hem elinden tutmalıyız hem de gönüllerinden tutmalıyız. Çocuklarımızı ihmal edersek onlar iki gün sonra bizi terk, et, terk edebilirler. Bakın Çanakkale Savaşı'nda bu bölgenin insanları en çok şehit veren bölgedir. Böyle bir ecdadın torunlarıyız. Onlara nasıl biz bugün Çanakkale'yi anıyorsak, Sarıkamışları anıyorsak, Kurtuluş Savaşı'mızın şehitlerini anıyorsak, onlara bu vefa borcumuzu ödemek zorundayız. Onun da yolu işte böyle kültür programlarından geçer. Biraz sonra Mehtap kardeşim olsun, Cengiz kardeşim olsun, size yöremizin havalarını, unutmaya başladığımız birçok güzel türküleri kulaklarımızdan gönüllerimize aktaracaklar. İşte çocuklarımızın bir nevi bu kültür yozlaşmasının önlenmesi noktasında bu arkadaşlarımız çok görevli köprü görevi yapıyorlar. Onları da ben yürekten tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Ve sizleri bu güzel sıcak akşamda Ali Başkanım ve değerli ekibim, başta Emre de vardı herhalde ama diğer kimler varsa bütün hepsini tek tek kutluyorum. Nice elli altıncı yıllarda buluşmak üzere Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum. Sevgilerin en güzeli sizler olsun diyorum. Ve Zeynep'e de bir alkış o zaman hep bize istiyor.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum. Ne kadar naziksiniz. Evet efendim, selamlama konuşması için İl Başkan Yardımcımız Sayın Kamil Bayramiç'i alkışlarla mikrofona davet ediyorum. Buyurun efendim. Biraz daha mı alkış alsak? <laughs> Alkışlar gitmesin, susmasın. Başkanım hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Buyurun efendim.
Sağ olun. Çok değerli kaymakamım, çok değerli önceki dönem vekillerim, çok değerli belediye başkanım, AK Parti ilçe başkanım, Dağder başkanım, çok değerli hemşerilerim. Kültür şölenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli hemşerilerim, bu topraklar yedi kıtada hüküm sürmüş Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulduğu topraklar. Bu topraklar kültür mozaiğine şahitlik etmiş. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz buralarda, bu Kocayaylamızda Erzurumlar bir şenlik yaptı. Karadenizliler bir şenlik yaptı. Giresunlar bir şenlik yaptı. Her hafta sonu bir e, kültür şölenine ev sahipliği yapıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nun ruhuna uygun olarak kültür mozaiğini bu topraklarda yaşatmaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımızın bizlere verdiği bir hedef var. Türkiye yüzyılını inşa etme hedefi. Bizler bu topraklarda yine inşallah Türkiye yüzyılını inşa etmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. İnşallah gelenekten geleceğe kültürümüzü yaşatarak, değerlerimizi yaşatarak tekrar dünyada Türkiye'nin güçlü sesini bütün dünyaya duyuracağız. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, çiçeği burnunda kaymakamımız bu güzel akşamda bizlerle, bizleri yalnız bırakmadı. O halde kocaman alkışlar Sayın Kaymakamımız Muhammed Ali Yolal için geliyor efendim. Herkes adına bir kez daha hayırlı olsun. Buyurun.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Savcım, çok kıymetli siyasi parti temsilcileri, siz çok değerli Kelesli hemşehrilerim. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu güzel programa katılımlarınızdan dolayı, dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii bu sene Kocayayla'da elli altıncısı düzenlenen bu festivalimiz sadece buradaki şenlik anlamında değil, yüzyıllardır süregelen geleneklerimizi yaşatıyor, kültürümüzü gelecek nesillere taşıma vesilesi oluyor. Bu festival sadece eğlencenin değil, aynı zamanda birlik ve beraberliğin, kardeşliğin en güzel örneklerinden biridir. Tabii ki burada çok büyük bir emek var. Bu festivalde emeği geçen, başta belediye başkanımız olmak üzere tüm organizasyon ekibine teşekkür ediyorum. Kocayayla Festivali sadece bizim için değil, aynı zamanda ilçemizin tanıtımı için de önemli bir fırsattır. İnşallah bir sonraki festivallerde ilçemizi bir adım daha öne getirmek için gereken gayret ve çaba içerisinde sizlerin yanında olacağız. Bu vesileyle burada bulunmuşken sizleri de ayrıca selamlamak istiyorum. İlçemizde üç gün önce göreve başladım. İnşallah siz değerli Kelesli hemşehrilerim desteğiyle her zaman yanınızda olarak, sahada olarak, her an yanınızda olarak ilçemiz için her an elimizden gelen bütün gayreti sizlerle göstereceğimizi burada söylemek istiyorum. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, konuşmalarımız bitti artık, kına eğlencemiz başlasın.